Bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Bu özel gün kadınların sosyal, ekonomik ve siyasi başarılarına odaklanarak eşitlik mücadelesine dikkat çekmemizi sağlıyor. Biz de bu özel günde sokağa çıkarak kadınlarımıza kadın olmanın artılarını ve eksilerini sorduk. Sizce kadın olmanın bir artısı bir eksisi nedir?
Artısı anne olmak, hem de dini açıdan da cennet annelerin ayakları altında deniyor.
Kadın dayanışması olması. Eksisi güvende hissetmemek diyebilirim.
Eksi tarafını düşündüğümüzde hani birden fazla eksisi var tabii ki. İş hayatına katkı sağlamaya çalışırken bir taraftan kariyer planında tabii ki çocuk ve doğum süreçleri, hamilelik vesaire bu sebeplerden dolayı da işverenlerin yükselme konusunda da eleman işe alım süreçlerinde de kadınlardan çok erkekleri tercih ettiğini hani görüyoruz.
Sizce kadın olmanın bir eksisi bir artısı nedir?
Bence kadın olmanın artısı birincisi çok başarılı olmak. Çünkü buna yetenekli olarak doğduğumuza inanıyorum.
Bence kadın üretken, erkeğe göre daha üretken varlıklar.
Dışarı çıkmadan önceki hazırlanma aşaması.
İlk başta bu işe girerken evet bunun zorluğunu çektiğimiz, düşünemez, yapamaz, oraya gidemez, o bayan, bu söylemler bizi her ne kadar rahatsız ettiyse orada mücadele verdik. Hayır, o iş öyle değil, onu o şekilde kabul etmedik. Olduğumuz ortamda kadın ya da erkek değil, oraya gelen insan, çalışan kişi, şahıs, kişiliğimizle ön planda olmaya çalıştık.
Duygusal olmamız, hislerimizin çok kuvvetli olması, sevgimizi yoğun olarak gösterebilmemiz, doğaya karşı daha bir sarılgan olmamız, hayvanları daha çok kucaklayabilmemiz. Yani bunun gibi birçok sevgi konusunda kadınlar bence her zaman en başta.
8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun.